Anne!
Anandi!
Merhaba anne.
Gel oğlum. O ne? Ne oluyor? Sadece annene mi sarılacaksın yani? Bana hiç gelmeyecek misin? Tanrı seni korusun.
<laughs> Çok iyiyim.
Nasılsın?
Peki siz nasılsınız?
Ben çok iyiyim. Seni nasıl özledim anlatamam.
Gelmeniz ne kadar da uzun sürdü. Yolculuk iyi geçmiştir umarım.
Anandi'nin evinden çok geç çıktık. Anandi'nin annesi kızını uğurlarken biraz fazla zorlandı.
Jagdish oğlum. Buraya gel de yanımda otur biraz.
Hadi oğlum gitsene.
<laughs> Orada eğlendin mi? Sonunda karını geri aldın. Umarım artık mutlu olmuşsundur. <laughs>
Ben çok yorgunum babaanne. Sonra konuşalım lütfen.
Şuna bak. <laughs> Ben de üstümü değiştireyim.
Hadi.
Sugna, babana bir bardak su ver.
Tamam anne.
Anandi, gel buraya. Biraz zayıflamış gibisin. Hatta güneşte yanmışsın. Oh. Yaşam şeklin sağlığını da etkiler, cildini de etkiler kızım.
Neyse babaanne, sen beni boş ver. Sen nasılsın? Zencefil çayı ister misin? Yapıp getireyim mi?
Evet, çok iyi olur. Hem akıllı hem çalışkan olmuşsun sen ha? <laughs> Artık bu evin layık olduğu gibi bir gelinsin. Bu çok güzel. Hadi git sen de üstünü değiştir. Ama geç kalma. Daha yemek yiyeceğiz. Bugün torunumun karısıyla yemek yiyeceğim ben. Yatmadan önce de senin yaptığın zencefil çayını içeceğim.
Evet babaanne.
Aha, <laughs> dur bir dakika. Yengeni görmek istemiyor musun? Şimdi mutfakta.
Evet doğru ya. Onu unutmuştum. Hemen gidip onu da göreyim.
<laughs>
Kesariya Balamu avo.